Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yusuf Can Boyraz. Yeni bir YouTube kanalı açıyorum. Kanalımın içeriği hayvancılık olacak, çiftçilik olacak. Şimdi gidip işlerimize bakalım. İşimiz hayvanların yemini dökeceğiz ve köpeklerimizin mamasını vereceğiz. Evet arkadaşlar. Hayvanlarımıza buğday kırmasıyla arpa kırması veriyoruz. Verdiğim bu 3 kovayı dolduruyorum. 3 kova veriyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şöyle koyalım arkadaşlar torbamızı. Şimdi gidelim. Hayvanlarımızın yemini dökelim. Evet arkadaşlar, ahırımıza gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk baş buranın yiyeceğini dökeceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi samanımızı aldık. Kuru döküyorum. Çünkü ıslak tam mallara yaramıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yem torbasını 4 tane ineğin önüne döküyorum.
Yem. Evet.
Ama tam yetmiyor ikisine. İkisine güzel yetiyor da ikisine yetmiyor. Daha devamını da getireceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi hayvanlar acıkmış. Arkadaşlar bu yem çuvalı biraz büyük olduğu için bunu tam 4 tane mala döküyorum ve yetiyor.
Evet arkadaşlar, bir de şuradaki üçünü döktükten sonra saman işimiz bitecek inşallah. Bu ineğimiz de daha yeni doğum yaptı sabahleyin. Arkadaşlar şu buzağımızın da gözü kör oldu. Bir de şuradaki buzağımızın da gözü kör oldu. Buna inne ilaç tedavisi yapıyoruz. İnşallah düzelecek. Şimdi şu buzağımıza dökelim. Şimdi arkadaşlar samanın üstüne yem serpleştireceğiz. Şöyle bir de karıştırıyorum ki daha iyi yesinler. İki mal başı arkadaşlar hemen hemen bir 2 kilo kadar yem düşüyor.
Evet arkadaşlar, birinci kovamız bitti. Şimdi ikinci kovamıza başlıyoruz. Şuradaki inekten devam edelim. Bu ineğimiz yeni doğum yaptığı için yem biraz daha fazla buna olacak. Bu düvemiz de doğum yapacak inşallah bir haftaya kadar. Bunlara biraz az döküyorum arkadaşlar. Çünkü buyda olduğu için biraz sıkıntı yaratabiliyor. Bunlara aslında besiyem veriyorum da arkadaşlar. Besiyemim kalmadı. Yarın inşallah alacağım. Şimdi arkadaşlar bu ahırımızın işi bitti. Öbür ahırımıza geçelim. Arkadaşlar buradaki de bu seneki kurbanlık danalarımız. Şimdi bunların da yemini dökelim. Daha buradaki danalarımız tam besi değil. 1-2 ay sonra tam besiye girecekler inşallah. Allah'tan bir sorun olmazsa. Evet arkadaşlar, birinci torba samanımızı döktük. Şuraya koyalım. Şimdi ikinci torba samanımıza başlayalım. Arkadaşlar bu sene benim hep samanlar dışarıda. Hep dışarıdan saman dolduruyoruz. Biraz sıkıntılı oluyor ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar burada bir tane kız düvemiz var. Erkeklerin arasında. Bunun yerine bir tane daha düvem var. Onu getirip koyacağım. O inşallah kurbanlık olacak. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kova yemimizi bunların hepsine veriyorum. Yani kova da aşağı yukarı 15 kilo falan geliyor. Mal başı 2,5-3 kilo yem düşüyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar az bir şey kaldı. Onu da hepsini azar azar vereceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi yem dökme işimiz bitti. 2, 3.
Açtım.
Arkadaşlar şimdi gidelim. Köpeklerimizin yiyeceğini verelim. Evet arkadaşlar. Köpeklerimize yal yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle iyice karıştıralım. İyice ezilsin. Evet arkadaşlar, bu sular tam yetmiyor. Şimdi biraz üstüne su ekleyeceğim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradaki yalı 4 tane köpeğim var. 4 köpeğe yetiştiriyorum. Evet arkadaşlar, şu karıştırdığımız yemeği şöyle dayayalım. Arkadaşlar böyle az gibi görünüyor ama öğlen de veriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi gidelim. Öbür tarafta geliklerimiz var, onlara verelim. Burada.
Evet arkadaşlar. Yediklerimiz bu arada. Şimdi arkadaşlar bunları da tenekelerine koyalım. Şu tenekeyi de koyalım arkadaşlar. Şimdi işimiz bitti arkadaşlar. Bir tane yalımız kaldı. Onu da öbür köpeğimize verelim. Arkadaşlar bir köpeğim de var ama bunda bir hastalık çıktı. Buna ilaç tedavisi uyguluyorum. Şimdi arkadaşlar bunu da diğer köpeğimize verelim. Diğer köpeğim de bu arkadaşlar. Bunlar güzel güzel yallarını yesinler. Şu an işimiz bitti arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.